Hepinize merhaba arkadaşlar. Ravza'nın Etkinlik Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yeni bir koleksiyon yaptım. Sanrio koleksiyonu yaptım. Bunları çıktı aldım arkadaşlar. Çok güzel. Bunları çizemezdim o yüzden. Şimdi böyle ben size hemen tanıtayım. Burada bir Kuromi var. Sonra burada adını bilmiyorum ama böyle çok güzel bir şey var. Sonra böyle bir Hello Kitty var. Çok beğendim. Sonra burada Cinnamoroll var. Sonra burada iki tane arkadaşlar ama bunun adını bilmiyorum. Burada da Keroppi var. Bir de bunun adını da bilmiyorum. O zaman hemen bunlardan seçelim de yapalım. Ee, ilk olarak şunu seçeceğim. Cinnamoroll. Sonra şunu seçeceğim. Sonra hangisi? Arkadaşlar bu videonun ikisi de olacak. O yüzden hepsini seçmeyeceğim. Bu ikisini seçtim. Başka bir de şunu yapalım. Bir de hmm, tamam bu kadar yeter. Bunun içinde iki tane var. Bunun içinde de iki tane var. Bunun içinde de. Hemen bakalım şimdi açalım. Hangisine bak. Yani hangisini aldıklarımızı tekrardan bakalım. Böyle iki tane arkadaş var. Bunun adını bilmiyorum. Böyle bu kız bu erkek ama bunların adını bilmiyorum. Sonra böyle bir adını bilmediğim daha bir şey var. Sonra yine Cinnamoroll var. Şimdi hemen açalım bunları. Böyle yer yaptım. Sanrio yazdım. Sonra kurdelemiz, kalplerimiz ve numaralarımız var. Stickerları yapıştıracağım buraya. Ee, ilk olarak şundan açalım. Kenara açalım. Hemen açalım. Evet. Çıkıyor. Çıkıyor. Evet. İki tane dediğim. <gasps> En güzeli çıktı arkadaşlar. Hello Kitty çıktı. Çok güzel. Çok sevdim ben bunu. Severek yaptım da. Hello Kitty'miz. Ve bakalım. Bunun adını bilmiyorum gene arkadaşlar. Adını bilmediğim şeyler var burada. Ama bu ikisini en güzellerindendi. Hem de Hello Kitty nasıl en güzellerinden? Nasıl hemen çıktı? Kaç numara? Arkadaşlar ben bunun numarasını yazmamışsın. Ciddi hepsi yuvarlak ya, bir şey olmaz değil mi? Heh, bunlar açılmıyor arkadaşlar. Bunun da yapışkanı yok ya. Beş olsun da. Arkadaşlar hiçbir şey olmamış bu koleksiyonda. Gerçekten de hiçbir şey olamamış. Ne güzel çıkıyor, ne rakamları yazıyor, ne yerleri güzel. Açtım. Heh, bak bu yapışıyor. Tamam. Em, bu dört uğurlu rakamım. Ay, aa, ters yapıştı. Heh.
Tamamdır. Bir dakika. Ee, şimdi Cinnamoroll mu bu mu? Aa, Cinnamoroll çıktı. Ee, açmayı yere yapmış mıyım? Bunları yırtmak istemiyorum. Ama yırtılıyor. Evet. Neyse yırtılacak artık mecburen. İnşallah en güzellerden çıkmaz. Yine pembe. Tamam. Pompon pelin. Böyle bir pompon pelin. Böyle. Çok güzel. Bunu ben sevdim arkadaşlar. Bunun numarası yazmıyor. Aa, bak bunun a, altı, evet. Altıyı biliyorum sanki. Evet, bu çok tatlı. Böyle My Melody ve onun arkadaşı koyun var. Koyun adını bilmiyorum. Bunun bu altı numara. Bak bu süper açıldı. Oo, bayağı bir olmuş bu bak. Altı numara. Şanslısın altı numara. Of ya, yamuk oldu. Aa, yapışkanı kaldı. Nazar değdi. Güzel açıldı. E bu kaç numara? Bunun numaraları yazmıyor arkadaşlar. E, bu da on olsun. Bu on yamuk. Tamam. Şimdi tek bir tane kaldı. Tamam, burada güzel bir şey var. Ya hayır, en güzelleri. Arkadaşlar en güzelleri My Melody ve Hello Kitty'ydi. Şansıma bugün en güzelleri çıktı ya. En sona kalmasını istiyordum. Bu, bunun numarası yazmıyor bunun. Bu sarı bir şey. Yok, bu da yazmıyor. Arkadaşlar ama ben hepsini teker teker yazdım. Aa, Cinnamoroll. Cinnamoroll, anne Cinnamoroll bebek saçı var. Bebeğin saçı var. Tamam, şimdi bunun numarası yazmıyor. Güzel olmuş bu. Hmm, şimdi bunu dokuza yapıştıralım. Numaralı yazmadığı için yapıyorum. Arkadaşlar en güzelleri yam yam olsun. Aa bak, en güzeli pat diye açıldı. Ne güzel böyle cart diye açıldı. Evet. Bu koleksiyonumuz bitti mi? Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane. Buna kaç tane? Bunlar da kaç tane olacak? Bunun içinde iki tane olduğu için iki, dört, altı, sekiz. sekiz tane çıkacak. Burada sekiz tane yer mi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Öbür turda da hepsini atacağız arkadaşlar. Öbürkü ikincide de hepsini atacağız. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.